Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Şöyle alalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu gerçek hisleri. Evet. Şimdi bu kişi tırnak içerisinde arkadaşlar, geleneklere, bildiğine, tanıdığına göre hareket etmekle, işte belli kalıplara vesaireye göre riski göze almak arasında bir ikilemde gibi gözüküyor sizinle ilgili. İşte ne bileyim işte bir tarafta ailesinden vesaireden gördüğü şeyler var. Bir taraf ya da ilişkilerle ilgili bu zamana kadarki kendi çıkarımları, kalıpları var. Ama bir tarafta da sizinle ilgili bir riski göze alma isteği var. Bir tarafta işte belli düzenden çıkmamak var. Bir tarafta sizinle ilgili elini ateşe uzatmak var. İşte bir tarafta ne bileyim küstünüz, ayrıldığınızı farz edelim. Olduğu yerde beklemek, kendine göre bildiği şu zamana kadarki taktikleri uygulamakla riskli bir adım atmak var. Bunlar arasında bir ikilem sürecinde gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Hemen yardımcılara bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Evet bakın. Sanki sizinle ilgili mutluluğun hayalini kuran ama birazcık sanki gerçek değilmiş de bu bir hayalmiş gibi, ulaşması zor bir şeymiş gibi. Ama sanki bu hayallerin peşinden bir yandan koşası varmış ama gerçek olmadığını ya da olamayacağını düşünmesinden dolayı, inandığından dolayı da işte o kalıplar içerisinde kalmak ve kalmamak ve işte yani sizinle ilgili hayallerin peşinden koşup koşmamak arasında aşka kendini kaptırıp kaptırmamak, duygulara vesaire bir ikilemi var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin. Şu andaki en gerçek hisleri.
Evet ve atıyorum sizi işte 3 gündür tanışıyor olun arkadaşlar. Sizi bir türlü kafasından çıkaramıyor. Belki de çıkarmak istese bile ya da çıkarması gerektiğini düşünse de. Ya da geçmişiniz mi var? Yürümedi mi? Hop tekrar diyor ki ya neden mutlu olmayalım ki? Ben onu özledim. Bu tarz böyle bitmeyen bir şey var ortada. Belki bir sorun, belki kavuşamam ama bitmeyen de bir yandan da duygular var gibi düşünebilirsiniz. O yüzden denemek ve riski göze almakla riski göze almamak arasında bir ikilemi var gibi gözüküyor. Biraz böyle bu kişide şey var arkadaşlar. Ya bir sinirlilik, ya bir kızgınlık, ya bir şey alınmışlık, ya da işte bittiniz, ayrıldınız mı kendine böyle bir koruma meyili zihninden. Ya da işte şöyle düşünün, siz ayrıldınız, zihni şöyle konuşuyor. Siz ayrıldınız, artık bunu kabul et, kendini de koru. Alıştır buna mesela. Ya da hiç başlamamış bir ilişki mi? Kendini buna fazla kaptırma, bak bu biter, bu başlamaz gibi çalışan bir zihni var sanki. Mantıklı tarafı kendi kalıplarından çıkmayıp kendini koruması gerektiğini düşündürtüyor aklınızdaki kişiye. Tam kartı çekerken gözüm aziz enerjisine odaklanmıştı arkadaşlar. Gelenekler diyor. Siz göremiyorsunuz ama ki alttaki kelime ve gelenekler bakın. İşte ahlaki değerler. Bakın bunu küçük, büyük, üst enerjisi, alt enerjisi olarak çoğaltabiliriz. Ahlaki değerden kasıt şudur. Erkekler işte ağlamaz. Dan işte biz çok farklı kültürlerden geliyoruz'a kadar bu gidebilir. Ya da ilişkilere bakış açımız çok farklıya kadar gidiyor olabilir. Baktığınız zaman bu kişi sanki böyle bir temel var. Bu temeli fazlasıyla tutunmuş vaziyette ve bu temel kendine göre inançlar, kalıplar vesaire kendini şu an için bir savunmaya alması gerektiğini düşündürtüyor. Ya da işte sizin temeliniz onun temeline uymuyor. Ne bileyim siz ilişkilerden ciddiyet bekliyorsunuz, o şu an için hazır değil gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir değer çatışması var gibi gözüküyor aranızda. Ya da en azından o öyle düşünüyor ve ona göre hareket ediyor.
Sanki şöyle düşünüyor, ciddi bir ilişkiniz ve atıyorum evliliğiniz vardı ve bittiyse bitti, bunu kabullen gibi takılıyor, çalışıyor olabilir, ne denir ona, kafası. Ya da sizinle yeni, hiç başlamamış bir ilişki ise sizinle yeni bir şeylere geçip geçmemekle ilgili kafasında şu an için ne kadar uyumlu olup olmadığınıza dair ya da ne kadar benzer beklentileriniz olup olmadığıyla ilgili bir savunma mekanizması geliştiren bir zihin yapısı var gibi gözüküyor. Şu ışığı açacağım arkadaşlar. Neredeyiz? Üçüncü sıradayız. Sizinle ilgili romantik duyguları var bu kişinin. O konuda hiçbir sorun yok. Sizi düşünüp düşünüp şarkılar dinliyor olabilir. Size romantik mesajlar yazıp yazıp bunları göndermeyenler olabilir. Ya da bir şekilde size bir flörtöz enerji yansıtıyordur ama bunu tam istediğiniz noktaya götürmüyor olabilir. Burada bu kişi şu an için sizinle ilgili tırnak içerisinde bir melankolik arkadaşlar. Bir alınmışlık, bir kırılmışlık ya da bir yürümemişlik duygusu. Bu romantizme ve melankoliye kendini fazla kaptırma. İşte ayrılık mı yaşıyorsunuz? Bunun etkilerini çok fazlasıyla hissetme. Hani çarpı 2 ile hissetme ya da başlamadıysanız aslında bunu başlayamaması karşınızdaki kişiyi çok üzüyor gibi bir enerjide. Ve burada biraz olabildiğince stabil bir enerjide kalmaya çalışıyor olabilir ama zorlanıyor gibi sanki. Kendine tırnak içerisinde yatırım yapacak şeylerle uğraşıyor. Mesela ayrılık mı yaşadınız? Bu kalp kırıklığını gidermeye çalışıyor kendi içerisinde. Ya da bir türlü kavuşamıyor musunuz? Ne bileyim, kendini iş, para, eğitim, kariyere veriyor. Başka şeylerle tatmin etmek adına. Kendini böyle bir stabil hissettiği bir enerjiyi götürmeye çalışan, bu tarz enerjilere ağırlık veren bir hali var gibi. Ve ikinizle ilgili şu an için bakın bir ne denir ona? Öğle uykusunda diyebileceğimiz bir enerjide arkadaşlar. Sessiz, eylemsiz. Bakın ay var. Ay biliyorsunuz gelgitleri, sezgileri anlatır ve bakın ayın kucağında bir tilki var. Burada olabildiğince kendine göre akıllıca hareketler yapmaya çalışıyor olabilir. Yani ayrılık yaşadık. Şu anda ben kendimi iyileştirmekten başka yapacak bir şey yok mesela gibi. Ya da işte şu an için bana bakmıyor. Şu an için başlamasının imkanı yok. O yüzden üstelemenin de imkanı yok. Ben kendime yatırım yapayım gibi bir tavır içerisinde bir sessizlik ve hareketsizlikle birlikte karşınızdaki kişi.
Valla size bakınca ya ondan bir şeyleri uzakta durarak beklenti içerisinde olduğunuzu düşünüyor. Hele hele hiç başlamadıysanız. Ama başlamış olun ya da olmayın arkadaşlar. Sanki böyle özellikle bitmişseniz de hatta karşınıza belki de başka fırsatların çıktığını düşünüyor olabilir. Yani ayrıldık biz, o gitti ve o talipleri de arttı. Onun karşısına başka fırsatlar çıktı bile diye gözlemleyenler olabileceği gibi. Hiç başlamadıysa da arkadaşlar dediğim gibi sanki uzak duruyorsunuz ondan ve hatta belki de çevreniz kalabalık ve hatta belki de gözde bir insansınız. Ama ikinizin arasında bir şeyler başlamasıyla ilgili de sanki uzak duruyorsunuz ve ondan bir şey bekliyorsunuz. En fazla onunla ilgili yaptığınız şu anda bu ya da hissettiğiniz bu gibi bir gözlemi olabilir. Sanki böyle bir spiritüel bir uyanış içerisindesiniz arkadaşlar. Kendinize göre siz, onun size baktığında gözlemlerine göre. Yani şöyle düşünüyor. İkimizden bir şey olmayacağını anladı. Kendi bakış açısına göre ve uzak duruyor benden gibi düşünebilirsiniz. Ya da ilişkiler konusunda kendinize göre belki de başkalarıyla yaşadığınız tecrübelerden dolayı artık aşmışsınız, olgunlaşmışsınız, gözünüz açılmış. Anlatabiliyor muyum? Ve karşı taraftan bir şeyler bekliyorsunuz. Sanki böyle bir kısmetli, sadece ne bileyim ona muhtaç olmayan gibi gibi böyle olanaklar olan bir kişi görüyor sizde. Hem de kendi aydınlanmış ya da aklı başında kararlar veren ya da vermeye çalışan en azından. Onu baz alan. Sanki böyle hayatınızda ne bileyim ayrılık mı yaşadınız arkadaşlar? Kendinize tekrar bir düzen kurmaya gittiniz. Hatta belki de kurdunuz bile. Ya da başlamamış bir ilişki ise de kendiniz için en adil olanın ne olduğunu biliyorsunuz ve ona göre hareket ediyorsunuz. Kendime adil olacağım ben gibi bir ne denir ona tavır içerisinde olduğunuzu gözlemliyor olabilir. Kendini sıkışmış hissediyor arkadaşlar bu kişi bu ilişkiyle ilgili. Eli kolu bağlı hissediyor. Ve diyor ki benim yapacağım bir şey yok. 8-8 çaprazı. Özellikle sizin uzak duruşunuz ya da uzaklaşmanız bu kişide bir çaresizliğe sebep oluyor. Ve bu sıkışmışlık duygusundan dolayı şu an için bakın uzakta durmayı, sakin limanlarda durmayı nasıl olsa yapabileceğim bir şey yok diyerek yapmayı tercih ediyor olabilir.
Uzak durmayı tercih ediyor olabilir. Evet bakın. Diyor ki o beni istemiyor. Ben bunu anladım. Ya da en azından istiyor olsa bile ne bileyim geçmişiniz varsa o herhalde beni affetmeyecek. Tamam mı? Uzak duruyorsunuz bakın kupa sekizlisiyle. Ve o zaman ben de istenmediğim yerde durmamalıyım gibi bir isteği var şu anda aklınızdaki kişinin sanki. O da sizden uzak durmak istiyor sanki. Burada biraz gaza geliyor olabilir. Başkaları akıl veriyor olabilir. Bu uzak durma ve burada zorlanırken aslında bu uzak duruş hiç istemezken ve bunu yapmaya çalışırken zorlanırken çevresinden destek alıyor olabilir. Etrafını kalabalıklar şeklinde tutuyor olabilir. Biraz aslında gaza, desteğe de ihtiyacı var bu kişinin. Ve sizin ilişkisel anlamda şu anda ona destek vermediğinizi düşünüyor. Yani işte onu istemiyorsunuz ya da isteseniz bile gidiyorsunuz. Halbuki sizden bir şeyler görebilmeyi çok istiyor. Ama diyor ki yok görmüyorum gibi. Bakın hiç beklemediği anda size karşı bir şeyler hissetmeye başlamış olabilir bu kişi ya da geçmişiniz varsa da hiç beklemediği anda bu kadar etkileneceğini ya da ayrılık yaşadıysanız bu kadar unutmayacağını düşünmemiş olabilir geçmişte ve sanki duygusal anlamda bir sürpriz enerjisini yaşıyor bu kişi. Kendi bile şaşkın. Niye kafamdan çıkaramıyorum? Niye sürekli bunu düşünüyorum? Gibi. Zihni diyor ki arkadaşlar bitti. Olmadı. Uymuyoruz ya da bizim başlama imkanımız yok. Olan fırsatlarda kaçtı kaçıyor gibi çalışan bir zihni var. Zihinsel olarak tırnak içerisinde ilgisini kaybeden bir enerjide, inancını kaybeden bir enerjide, olabileceğine dair olan mantıklı tarafı o sanki olmayacağına dair düşündürten bir hali var. Ya da birlikte yürütemiyorsunuz. Öyle düşünüyor. Bakın aslında iletişim kurmayı çok isteyen bir hali var. Ama bu iletişimi kurmakla ilgili daha çok kendine saklayan, kumbarasına atan, içinde biriktiren ve iletişim kurmakla ilgili şu an için bir ne denir ona? Öğle uykusunda olan bir hali var.
Size bakınca, bakın arkadaşlar, onunla bir şekilde iletişim içerisinde olmadığınızı, onunla yüzleşmediğinizi, onun karşısına çıkıp ilişkiyle ilgili bir inisiyatif almadığınızı düşünüyor. Ve böylece baktıkça diyor ki size ve ikinize zaman akıp geçiyor. Ve sanki hani fırsat parmakların arasından kayıyormuş gibi. Bakın. Yani bu kişi size karşı spiritüel görünmez bir bağ hissediyor arkadaşlar. Fakat diyor ki aynı pencereden bakmıyoruz. Yani ben onu istiyorum, o bağı ona karşı hissediyorum. Özel bir bağ hissediyorum ona ama o beni istemiyor ya da dediğim gibi istiyor olsa bile artık yüz vermiyor bana gibi bir enerjisi var. O yüzden de uzak durmak istiyor. Tabii asıl istediği aslında sizden tırnak içerisinde destek görebilmek ama bunun olmadığını kendine göre gördükçe uzak durmaya çalışıyor. Bakın. Ya siz bu kişinin hayallerisiniz arkadaşlar. Belki de kaderin bir şekilde boşuna karşına çıkarmadığını hissettiği, aranızda özel bir bağın olduğunu hissettiği birisiniz. Bakın zihni bir alma verme dengesiyle ilgili şu an için sakın bakın sanki ya bir şeyler yapılsa bile ya boş ya da yeteri kadar ne bileyim sizden de bir şey almıyor. Bunun olacağı da yok. İletişiminiz kopuk, birbirinize gelip gitmeniz kopuk ya da yok gibi bir düşüncede zihni. İşte yani bu ne demektir? İşte ayrılık mı yaşıyorsunuz? Tamam. Bu ayrılığı kabullen gibi çalışan bir zihni var. Ya da o sana bakmıyor, baksana gibi çalışan bir zihni var. Evet bakın. Ne yapıyor o yüzden? Uzak duruyor arkadaşlar. İletişim kurmak isterken bir öğle uykusu molasında kalıyor gibi. Evet bakın size bakınca kendinize göre bilgece, akıllıca kararlar verdiğinizi, aydınlanma vardı şu kartın altında arkadaşlar. Vererek bilgece hareket ettiğinizi düşünüyorlar. Yani kendinize göre sizin için en hayırlısıysa, mantığınız ne diyorsa onu dinliyorsunuz gibi bir gözlemi var. Hani sanki duygularınızdan ziyade.
Evet bakın aslında işte bittiyse küllerinden doğmak istiyor sizinle. Ya da aslında aranızdaki spiritüel bağ gerçek anlamda bir bağa dönüşsün istiyor. Ama sizin ondan uzak durduğunuzu düşündükçe diyor ki o zaman ben de kendimi tazelemeliyim, ne bileyim ben de kendimi iyileştirmeliyim gibi bir bakış açısı var. Peki tarotun sana tavsiyesi ne? Şimdi bu ilişkiyle ilgili bir çaba durumu söz konusu olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir haber alma olasılığın var. Sağlam bir temele, somut bir temele geçebilmenizle ilgili sanki bir çaba sarf etme, alma verme durumunun sanki olabilme ihtimali var diyor. Evet. Şimdi hiç beklemediğin anda özellikle bir tutkunun da etkisiyle, bir gaza gelmenin etkisiyle, bir ateş enerjisinin etkisiyle arkadaşlar. Belki de hiç beklemediğin anda bu kişiyle sadece ondan da değil, sanki karşılıklı böyle bir işte ilişkiyi başlatmak, kurtarmak adına, ilişkiyi verimli hale getirmek adına ilerleyen zamanlarda bir gelişme olabilir gibi gözüküyor. Bir alma verme dengesi, karşılıklı bir paylaşım durumu söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Şu an için olmasa bile diyor kartlar sana. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.